Merhaba arkadaşlar, bugün video karşınızdayım. Bugün niye enerjik değilim onu söyleyeceğim. Telefon depolama alanım doldu. O yüzden bir süre boyunca video atamıyorum. Niye video atmıyorsun abi demeyin, yorum yazmayın. Yani annem bana bir CD kartı alacak. 300 lira <laughs> pahalı gerçekten. Galiba 300 lira. Oraya telefondaki dosyaları yükleyeceğiz. O zamana kadar yani bir de zaten internetten aldık diyelim. En az bir 2 gün 3 güne gelir en az. Yani o yüzden bilemiyorum. Arkadan annem piyano çalıyor. Siz onu aldırmayın. Yani bu oyunlardan birini çekecektim de. Yani oyunları çekemiyorum. Depolama alanım sonuna kadar doldu. Ayrıca PKXD videoları, Spawn Attack videoları, Tom Jetski 2, Launch Master, Rubber Man videoları falan da gelecek. Tactable, Pasha, Red Imposter gelemez. Block Breaker çünkü oyunlara ben bayağı bir emek verdim o oyunlara. Yani oyunu silmem lazım. Baştan başlayacağım çünkü. Block Breaker'a özellikle bayağı bir emek verdim. Birkaç saatimi, 6-7 saat verdim yani ben Block Breaker'a. Tomom 2 çekeceğim. Bu video kısa olacak. Aslında iyi oldu be annemin piyano çalması. Yani anti stres de gelecek. Video Market'ın videosunu çektim yani o niye burada duruyor derseniz yani şey neydi? Adını unuttum be. Heh, montaj programı. Robbery Man de çekeceğim dediğim gibi. Draw Just'ın devamı gelecek. So, Subway Idol'ın da aslında onun devamını çekmeyeceğim daha doğrusu. O yüzden sildim gitti. Idle Streamer çekemem çünkü oyun lan niye oyuna girdim? Oha ya. Nasıl girdiyse. Oha. Şuradan bir Draw Just'a gireyim. Bu oyunun videosunun devamı gelecek. Ben bu oyunu çünkü bayıldım. İzlemeyenler izlesin. Ben bu oyunu bayağı da beğendim. Ve bugünlük videomuz bu kadar. 22 abone olduk. Hadi abi. Aga bak yani abone olun. Bakın şuradan kanalıma giriyorum. Lan.
Oyuh, 23 aboneyim. 23 abone oldu kaka. 721 görüntüleme aldık kaka. 24 beğeni aldık. Yorum yorum atın. Yorum yorum. Agalar, ne olur abone olun. 10K abonede dediğim gibi suratımı göstereceğim. Telefonun kendi kamerasıyla fotoğraf çekeceğim. Bugünlük videomuz bu kadar. Videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın ve bay bay.